Halk TV'de İsmail Küçükkaya bir izleyicinin CHP ne yapmalı sorusunu yanıtladı. Küçükkaya, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir fırtına geldiğini belirterek soruya yanıt verdi. Küçükkaya, ben işlerine karışmak istemiyorum ama bir gazeteci olarak sorulardan sonra şöyle yanıt verebilirim. Bence belirsiz tarihteki bir seçim için henüz Erdoğan'ın veya kimin aday olacağı belli bile değilken CHP'nin bizim adayımız İmamoğlu demesi bence doğru bir hamle değil. Bilemem, yaparlar yapmazlar ama doğrusu şudur. Böyle zor bir durumda İmamoğlu'na yönelik de bir fırtına geliyor mu? Geliyor. İmamoğlu da bunu önlemeye çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama bak Bahçeli ne yapıyor? Karıştırmak istiyor CHP tarafını. O satır arası ne mesajlar ne mesajlar var. Yapılması gereken bence şu: CHP birlik ve bütünlüğünü koruyacak, bütün tartışma ve polemikleri bir tarafa bırakacak, İmamoğlu'nun arkasında kenetlenecek. Ama bunu adaylığı açıklayarak falan yapmasına gerek yok henüz. Daha seçim yok ki ortada. Bu benim görüşüm. Ama çıkıp derlerse ki CHP ya evet adayımız o. Ondan sonra siyasi tartışmalar nasıl evrilir hep birlikte göreceğiz dedi. Diğer yandan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Danışmanı Serkan Özcan, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İmamoğlu kendine güveniyorsa 100 bin kişinin imzasıyla Cumhurbaşkanı adayı olabilecektir ifadelerine yanıt verdi. Küçükkaya'nın konuğu olan Özcan, hay hay hemen erken seçim kararı alınsın, 2 milyon imzayla biz İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ederiz dedi.